Bu modeller 1 milyon kilometreyi görebilir. Yıllara meydan okuyan dayanıklı araçlar arasında sürpriz bir isim var. Hadi başlayalım. Sağlamlığı ve zorlu arazilerdeki performansı ile nesiller boyu güven kazanan Toyota Hilux, offroad meraklılarından silahlı örgütlere kadar birçok grubun favorisi oldu. Çok yakmayan, yolda bırakmayan ve ikinci elde üzmeyen Honda Civic ilk neslinden beri araba severlerin gözdesi oldu. Tabi bu durum aracın fiyatlarına da yansıdı. Sürpriz derken bundan bahsediyorduk. 35 yıldır üretilmeye devam eden Mazda MX-5 benzersiz sürüş hissiyatı ve kolay parça değişimi sayesinde birçok hayran topladı. Ülkemizde bir dönem satılan Subaru Legacy aynı ismi gibi çocuğunuza miras bırakabileceğiniz bir araç. Markanın imzası olan 4 çeker sistemle her senaryoya hazır. İsveç tankı olarak anılan Volvo 900 serisi emniyet kemerinin bulunmasından beri sağlamlığına leke sürdürmedi. Bugün S90 serisiyle lüksün zirvesini oynuyor. Eğer bu araçları beğendiyseniz listenin geri kalanına bayılacaksınız. Videonun 10 araçlık uzun versiyonu için aşağıdaki linke tıklamayı unutmayın. Bu tarz içerikler için kanalımızı takip edin.